Selamlar. Ee, Vanguard Bypass için kurulum videosu çekiyorum. İlk önce e, zip'teki dosyayı masa üstüne atıyoruz bu şekilde. Bu şekilde attıktan sonra burada Spotify Setup'a geliyoruz. Bunu kuruyoruz. Hemen kurulsun. Kullanmadan önce e, Spotify'ın arkada açık olması gerekiyor. Aynı bu şekilde. Hesap girseniz olur, girmezseniz olur. O size kalmış. Ondan sonra burada yourlicense nokta bin dosyası var. Bunu yeniden adlandır. Buradan key'inizi alıyorsunuz. Key'inizi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz your license kısmına. Bin kısmında exe yapıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Eğer ki bin kısmı sizde görünmüyorsa buradan görünüm dosya adı uzantılarını açarsanız gözükür. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra oyun kapalıyken şu şekilde yönetici olarak çalıştır demeniz lazım. Burada mouse'unuz donabilir, sorun değil. Şu anda driver'lar yükleniyor. Hemen yüklensin. Bu şekilde olunca bir sorun yok, merak etmeyin. Bu bip seslerinden sonra zaten olmuş anlamına geliyor. Vanguard Cooked gördüğünüz gibi yeşil oldu. Onun ardına hesabınıza girin. Zaten sağ altta Vanguard gidiyor ve onun yerine şu geliyor. Bu da zaten bypass'ın işareti. Hemen açılsın. Gördüğünüz gibi şu anda arkada Vanguard kapalı.